YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Samsung Q L E D incelemesi karşınızdayım. İşte Samsung Q L E D televizyonumuz. Kumandamız da burada. Kumandamıza baktığımızda burada kapama, kanal arttırma, ses efekti, Netflix, Amazon, ısı geçiş efekti filan gözüküyor. Şimdi gelelim televizyonun açılımına. Açtığımızda böyle bir ekran karşınıza YouTube burada. Ekranımıza baktığımızda burada farklı farklı ayarlar kısımlarımız var. Aşağıda görmüş olduğunuz gibi farklı farklı şeyler var. Şuradaki ev tuşuna tıklıyoruz. Buradan isterseniz Digiturk, isterseniz PlayStation, isterseniz YouTube'a girebiliyor. İsterseniz bir PlayStation'a bakalım. Açalım. İşte PlayStation'ımız açıldı. Böyle e, televizyonumuzdaki PlayStation kısmı bu şekilde. Şimdi isterseniz PlayStation'ımızı kapatmaya deneyelim buradan. E, güç çekmesine tıklıyoruz. Buradan da kapatıyoruz ve gelelim televizyonumuzun diğer özelliklerine. Bunu kapattıktan sonra buradan başka ne yapabiliriz? Hızlıca Netflix'e gitme şansımız var. Ve işte Netflix'imiz geldi. Burada böyle Netflix'te izleyebileceğimiz çok iyi e, diziler, filmler var. Size de tavsiye edeceğim mesela Atiye var. İsteyenler olursa mutlaka izleyebilirsiniz. Böyle. İsterseniz buradan da Amazon'a gidelim. Amazon'a bildiğiniz gibi e, bir İngiltere serinden sipariş verebiliyorsunuz bazı serilerinizi. Veya isterseniz bir Digiturk'ümüze bakalım. Buradan Digiturk'e tıklıyoruz ve Digiturk.
Evet,
İnsan artık yerken korkuyoruz.
Ve bu şekilde.
Nereden toplandığı belli değil.
Daha sonra derken kapatmak istersek yine kırmızı tıklayıp kapatabiliyoruz.
Nasıl pişirdikleri belli değil. Onun için de tavukları yerken
Şimdi gelelim bu televizyonumuzun hoparlör kısmına. Açıyoruz buradan.
Aynen. Değişik.
Buradan YouTube'a tıklıyoruz. YouTube'dan Çok pardon. Ayarlar kısım. Sen nerede? Burada müzik diyelim. Herhangi bir tane müzik çalacağım. Bakın. Şimdi yani şu taraftan ses açabiliyoruz. Bu taraftan da kanal gider mi? İşte televizyonumuzdaki müzik kısmı ve televizyonumuzun hoparlörü gerçekten çok kaliteli diyebiliriz. Bu şekilde hoparlör kısmı da başka ne yapabiliriz? Tekrar eve tıklıyoruz. İsterseniz şuradan kapatabiliyoruz bu şekilde. Televizyonumuz son bir kez daha kutumuzu gösterelim. Zaten burada görüyorsunuz. Çok pardon. Burada elli ve yüz yirmi santimetre gösteriyor. Bu şekilde videomuz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone değilseniz aşağıda abone olmayı unutmayın diyorum. Ve hoşça kalın.